Adıyaman İl Milli Eğitim Müdürü Ramazan Aşçı, temel eğitimde on bin okul projesi kapsamında yapılan çalışmaları yerinde inceledi. Adıyaman'da proje kapsamında seçilen yüz otuz altı temel eğitim okullarının altyapısının güçlendirilmesinden eğitim ortamlarının zenginleştirilmesine kadar çok sayıda destek uygulama hayata geçiriliyor. İl Milli Eğitim Müdürü Ramazan Aşçı, seçilen Hürriyet İlkokulu ve Hasankendi İlkokullarını ziyaret etti. İl Milli Eğitim Müdürü Ramazan Aşçı, Bakanlığımız Mahmut Özer'in öncülüğünde başlatılan projeyle ilimizde belirlediğimiz yüz otuz altı okulumuzda eğitim altyapısını güçlendirme, eğitim ortamlarını zenginleştirme, öğrenci, öğretmen ve okul yöneticilerine yönelik gelişim destek programlarının uygulamaya koyduk. Temel eğitimde on bin okul projesiyle seçtiğimiz okullarımızda bir taraftan okul öncesi eğitime erişim arttırmaya, diğer taraftan da eğitime fırsat eşitliğini güçlendirmek için okullar arasında imkan farklılıklarını azaltmayı hedefliyoruz. Bu kapsamda yüz on yeni ana sınıfı açtık ve otuz beş yeni anaokulunun yapımı için çalışmalara başladık. Ayrıca kırk dört okulumuza spor malzeme seti, otuz iki okulumuza öğretmenler odası donatımı, sekiz okulumuza müdür odası takımı, yüz beş okulumuza ana sınıf takımı, seksen dört okula geri dönüşüm atık kutusu, seksen okulumuza kamera ve güvenlik alarm sistemi alımı, bakım ve onarımı, yetmiş altı okulumuza ses sistemi bakım, alım ve onarımı, yirmi bir okulumuza okul sırrı onarımı, yüz beş destek eğitim odası, yüz iki okulumuza ecza dolabı dağıtımı için çalışmalarımız devam ediyor. Diğer taraftan yetmiş bin ilkokuldaki tüm yönetici ve öğretmenlere yönelik mesleki ve kişisel gelişim eğitimleri hazırlandı. Yönetici ve öğretmenlere proje farkındalığını arttırmak ve bilgilendirmek amacıyla eğitimler başlatıldı. Bu kapsamda yüz altmış sekiz idareci, bin üç yüz yirmi altı öğretmen ve yirmi altı bin seksen beş öğrencimiz için ilk yardım eğitimi kursu, madde bağımlılığı eğitimi semineri, drama teknikleri semineri, eğitimde teknoloji kullanımı kursu, çevre bilinci, iklim değişikliği, sıfır atık öğrencileri eğitimliği, yönetici geliştirme programı seminerleri gibi eğitimler verilmektedir. İnşallah projeyi Aralık ayı sonu itibariyle bitirmiş olacağız. Projenin gerçekleştirilmesine büyük emek veren çalışma arkadaşlarıma, okul yöneticilerimize, öğretmenlerimize ve tüm paydaşlarımıza teşekkür ediyorum ifadelerini kullandı.